İngilizceyi sonsuza dek öğrenen ama asla bitirmeyen kişinin anketini dolduruyoruz. Hadi bütün maddeleri kontrol edelim. Yılda bir kez 3 saatlik İngilizce çalışma maratonu yapıyorum. Check. Konuşma pratiği yapmadan İngilizce konuşmayı bekliyorum. Ya birazcık daha gramer çalışmam kaldı. Check. 10. sayfa kadar okunan ya da dolduran bir ton kitap ve ders materyalim var. Ben 15. sayfaya kadar geldim. Sayılır. Bir daha asla açılmayacak İngilizce kelimeler ve ifadelerle dolu bir sürü kaydedilmiş video var.
Ama ben tekrar izleyeceğim.
Check. Bir ay ders alıp tüm İngilizce öğrenmediğim için bıraktığım 5 hocam var.
Bende 7 tane var.
Uyar. Problemlerimi çözünce döneceğime söz verip asla dönmedim 7 öğretmenim var. Öncekilerle aynı olmaları sıkıntı olur mu? Olması gereken de o zaten. Pazartesiden başlama planı var. Hangi yılın pazartesi? Çek. Yabancılarla konuşurken el kol hareketleri ve sesleri kullanıyor.
Excuse me, miss. Would you take a picture of us, please?
Ben çık çık you. Tamam. Hala Yabancı Elena'nın Pes Etmek Yok Sabitlemiş hikayelerini izlemedim. Yabancı Elena kim? Ayıp ediyorsun kardeşim. Çek. İkinci bölüm bekliyorum. Bu videoya beğeni atıyorum.